Abhay nereye gitti acaba? Nerede olduğunu biliyor musun? Nikhil, seninle konuşuyorum.
Anne, şu anda hiçbir şey görecek durumda değilim. Şu an tek görebildiğim şey şu yirmi milyar. Abhay'ın bütün mal varlığı. Tam yirmi milyar rupi. Vay canına!
Nikhil, biz bu paraya ancak Abhay haftaya evlenmezse sahip olabiliriz biliyorsun değil mi? Eğer otuz sekizinci yaş gününde hala evlenmemişse mal varlığının eşit olarak aramızda bölünmesi gerekecek.
Peki düğün nasıl olacak anneciğim? Zavallı Abhay vasiyetiyle ilgili hiçbir şey bilmiyor. Ve doğum günü de yaklaşıyor zaten, değil mi? Zaman çabuk geçiyor.
Umarım Nikhil. Onun mal varlığının yarısı benim olacak. Kutlamak için Abhay'a harika bir doğum günü partisi yapmalıyız.
Neden olmasın anne? Bence onun yıkımını ve bizim başarımızı güzelce kutlamalıyız.
Madem yarısıyla mutlu olacaktın, neden o halde beni çağırdın ki?
Çok mantıklı anne.
Tamanna buraya bir sebeple çağrıldın. Ama aklını işine veremiyormuşsun gibi görünüyor. Abhay haklı ve hakkında bir şey bilmediğinden de eminim.
Abhay'ı bulacağız ama az önce bazı haberler aldım. Şu beş milyonluk avans hala hesabıma yatmamış teyzeciğim.
Tamanna, bankalar tatildeydi Holi yüzünden. Paran bu yüzden transfer edilmemiştir. Değil mi Nikhil?
Endişelenme Tamanna. Paran bu akşama kadar transfer edilecek.
Tamanna, senden büyük olduğum için bir nasihat vereceğim. Kendini işine ver. Kabiliyetini kanıtla. Nasılsa paranı alırsın.
Bunu biliyorum teyze. Ama sen insanları aldatma konusunda benden deneyimlisin. Ben bu işe daha yeni girdim. Pek fazla şey bilmiyorum.
Tamanna.
Önemli değil. Tamanna, bu akşama kadar paranı alacaksın, tamam mı? Endişelenme. Ama Abhay'ın seni dinlemesini sağlamak zorundasın. Ona yakınlaşman gerekiyor.
Ve bunun için sadece bir hafta süren var. Anladın mı? Nikhil, şu evrakları alıp gel. Seninle konuşmalıyım.
Paramı alıp buradan kaçmak için hepinizden daha istekliyim ben. Ama anlamıyorum. Abhay nereye kayboldu?